Norvec'te 22 Temmuz 2011 günü düzenlediği iki ayrı terör saldırısında 77 kişiyi öldüren Anders Behring Breivik'in yargılanmasına başlandı. Mahkeme Breivik'i 77 kişinin ölümüne neden olmak ve 40 kişiyi yaralamak suçundan yargılıyor. Suçu sabit görülmesi durumunda Norveçli ırkçı terörist 21 yıla kadar hapse mahkum olacak. En son psikiyatrik incelemesi sonucu cezai ehliyeti olduğu rapor edilen Breivik'in davasının yaklaşık 10 hafta sürmesi bekleniyor. Oslo Mahkemesi'nde devam eden yargılanmasında kendisini savunan Breivik yaptığı katliamı savunarak "Bugün olsa yine yapardım" dedi. Bu arada 5 kişilik mahkeme heyetine sivil toplumdan seçilen 3 yargıçtan biri olan Thomas Indrebø'nün olaylardan hemen sonra "tek çözüm saldırganı asmak" diye yazdığı ortaya çıkması üzerine azledilmesine karar verildi. Başkent Oslo'da görülen davayı çoğu yabancı, 1000'e yakın gazeteciyle hayatını kaybedenlerin yakınları da yakından izliyor. Davanın 10 hafta içerisinde sonuçlanması beklenirken saldırılardan sağ kurtulanlarsa Breivik'in mahkemeyi aşırı görüşlerini dile getirdiği bir platform olarak kullanmasından endişe ediyor. Avrupa'da İslam'a karşı savaş çağrısında bulunan Norveç canisi saldırıları kendisinin düzenlediğini itiraf etmiş ancak bunun bir suç olmadığını savunmuştu. Breivik 22 Temmuz günü önce Oslo'da düzenlediği bombalı saldırıda 8 kişiyi öldürmüş, ardından Utoya adasındaki gençlik kampını basarak 69 kişiyi katletmişti. Yaşanan bu katliam ülkede 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana meydana gelen en kanlı olay olarak ülke tarihine geçti.